Siz sürekli büyük ustalarla çalışan bir yönetmensiniz. Aynı zamanda tiyatro sahibisiniz. E, bu seyircinin iltifatı bakımından muhakkak çok güzel ama e, zorlukları var mı onu da sorayım size.
E, şöyle söyleyeyim, o kuşakla benim hiçbir zorluğum yok. Çünkü ben aslında o kuşağa yetiştim. Yani o kuşağın provalarını seyrettim. E, anlatabiliyor muyum? Yani e, dolayısıyla çünkü on iki yaşında başladığım için e, yani o kuşakla çok rahat anlaşıyorum. Hem disiplinleriyle, hem sahne terbiyeleriyle, hem zaafları, hani zaafları diyeceğim yani böyle küçük şeyler, işte benim adım e, yukarı mı yazılacak, e, selama son mu çıkacağım? Hani o böyle gelmiş öyle gel, gelir gider. Bugün günün e, tiyatrosunu pek düşünmeyen şeyler. O kuşak çok değerli ve ben şeye çok üzülüyorum. Yani onlar da yıllarca oynayamayacaklarını düşünüp böyle eski fotoğraflar paylaşıyorlar. Onlar da böyle bir yüzleşme yaşıyorlar.
Hı.
Ve ben bu kültürel hafızanın da kaybedileceğini, çünkü biliyorsunuz oyuncular çok yazı yazmaz. Ha bir de ne yazacak? Hani bugün geldim, oynadım, gittim. Hani çok da böyle bir kuram şeyi yoksa. E, onun için mesela fotoğraflar çıkıyor. Geçen gün biliyorsunuz yani Muhsin Ertuğrul'un eşini e, kaybettik. Yani o kadar önemli ki çünkü Muhsin Bey yani tiyatromuzun kurucusu, Handan Hanım'ın kim bilir neler anlatabilirdi ama gazetelerde fotoğrafı bile yanlış çıktı. Nehire Nehir'in fotoğrafıyla karıştırıldı. Yani böyle bir hafıza kaybının yaşandığı, onun için bizim ustalardan çok fazla bilgi almamız lazım. Yani anlattırmamız lazım ki e, o dönem, yoksa o dönemle de ilgili bir kopukluk olacak.
O çok e, keskin bir kopukluk olacak. Çünkü e, ben genç arkadaşlarımla konuştuğum zaman mesela garanti bil, bileceğini düşündüğüm bir isim veriyorum. İlk defa duyduğunu görüyorum. Mesela Cahide Sonku e, ders verirken öğrencilerime hep sorardım, Cahide Sonku'yu biliyorsunuz değil mi? Çünkü onu ben canlı görmüştüm sokakta. Çok kıymetli bir hatıra benim için. Onu anlatmaya girizgah olsun diye. Ne zaman öğrencilerime Cahide Sonku'dan bahsetsem hep kimsenin duymadığını gördüm. E şimdi giderek ne yazık ki Yıldız Kenter, Müşfik Kenter, hani zaman geçtikçe dediğiniz gibi eğer aradaki makas açılırsa onu kapatmak mümkün olmayacak gibi geliyor.
Tabii. E, geçen gün bir Nevra'nın bir yayına katılmış. E, sunucu Yıldız Kenter ve Müşfik Kenter'in evli olduğunu sanıyorum. Yani, e, yani gerçekten böyle çok acayip <laughs> şeyler oluyor.
Ama yani
Hani <laughs> Pardon.
Bazen akıl tutulması yaşıyorum. Yani sadece bakabiliyorum.
<laughs>
Hani örnek vardır ya, gözüne ışık tutulmuş tavşan gibi kala kalmak. Ben sık sık tavşan rolündeyim. Böyle bakıyorum, gerçekten mi?
Yani mesela geçen gün gene işte Dünya Tiyatro Günü için çok klişe çünkü yani şey işte tiyatroculardan mesaj almak falan benim çok böyle sevmediğim bir şey. Yani e, hani başka günlerde konuşalım ama Dünya Tiyatro Günü'nde ne söyleyeceğiz? Ama Şişli'deki bir e, basın kuruluşu, e, yerel bir gazete gibi bir şey aradığı için dedim ki hani, hani kendi mahallem bir röportaj olabilir böyle şeyle, hani gene online yaparız, yayınlanır falan. Ee, ama tabii bu kafamdayken şey dedim yani arayan çocuğa, nerede yapmayı düşünüyorsunuz röportajı dedim. Nasıl yapmayı düşünüyorsunuz? Yani Zoom'da mı işte e, hani WhatsApp'ta mı <laughs> nerede yapacaksınız derken şey dedi, hocam dedi tiyatronuza gelmek istiyoruz dedi. Anlamadım dedim. Neredeki? Şişli'deki tiyatronuza. Evet ama dedim on beş yıl önce biz orayı terk ettik. Yani aslında şeytan şey diyor, ona orada randevu ver ve beklesin yani.
Yine de bilemiyorsunuz değil mi?
Yıllarca beklesin. Yani bunu bile bilmiyor ve bu senden röportaj isteyen, hani tamam amatör bir muhabir belki ama hani e, profesyoneli de bunu bilmiyor.
Hakiki o aslında.
Bu bir biraz da şey de var. Aslında kültürsüzlük, cahillik, e, gündem oluyor, eğlence oluyor, viral oluyor biliyorsunuz. Çok eğlenceli videolar çıkıyor falan. Hani e, şimdi bir akademik toplantının yani böyle bir çok ilgi çekecek bir şeyi olmaz ama hani bu cahillik üstüne kurulu e, komiklikler olduğu için bence o prim de yapıyor. Yani sizin de öğrencileriniz Cahide Sonku'yu bilmedikleri için hani e, çok da e, önemli değil onlar için onu biliyor olmak. Ama bugün Türk kadını sahnedeyse, değil mi? Cahide Sonku'lar, işte e, yani Halide Edip'ler, Afife Jale'ler, bunları bilmek zorunda ki e, yani nereden geldiğini bilsin.
Maalesef toplumsal bir hafıza kaybı yaşadığımız kesin. Ben bugün hani bu programı yaparken konuklarımı önceden mutlaka angaje etmek istiyorum. Çünkü herkes de bilsin. Size de çok teşekkür ediyorum kabul etmek.
Ben teşekkür ederim.
Çok mutlu ettiniz. Eski bir haber müdürü arkadaşımı aradım. Hali hazırda haber müdürü kendisi. Hafıza kaybının boyutuna dikkat çekmek için anlatıyorum. E, dedim ki Cem Seymen, e, ben çok seviyorum. Hani kabul ederse röportaj yapmak istiyorum. Ama numarası yok, bana verebilir misin dedim. Cem Seymen kim dedi.
Oo, evet.
Şimdi hali hazırda haber müdürü. E, dolayısıyla bilmiyorum, yani bu söylediğiniz çok zor bir karar ya. E, toplumun daha çok talep ettiğini varsaydığımız kolay anlaşılır ve kolay unutulmasında mahsur olmayan seçimler yapacağız ya da bize yakışan, yapmaktan gurur duyduğumuz e, ürünleri ortaya koyacağız. Bu gerçekten e, zor bir karar.
Bence biz e, bize yakışanı yapmalıyız. Çünkü e, e, dünyada sanatçılara baktığın zaman var olan sanatçılara, yani bir Beethoven varsa, işte bir e, Wagner varsa ya da hiç politik olarak yanında olmadığınız bir sanatçının e, e, o, o bile varsa hala ürünleri, o bir ciddiyet ve ihtiyaçtır.
Hı hı.
Öteki, yani bizim tabii ki işimiz popülizm, çünkü sonuçta biz yapımcı olarak ayakta durmak zorundayız. Bir popülizm var e, işimizde. E, tabii ki yani daha hoşa giden seyircinin geleceği oyunlar düşünmek zorundayız ama gerçekten şu var, yani bir Hamlet her zaman kalacak, işte bir Brecht her zaman kalacak, e, anlatabiliyor muyum? Ama bazı şeyler de gelecek, geçecek. Yani e, hani on yıl önce konuşulan şeyler bugün hiç konuşulmuyor. Gündem hiç konuşulmuyor olacak ama yani işte e, hani Attila İlhan'ın bir şiiri ya da bir yazısı hep kalacak.
Unutulmayanlardan olmayı nasip etsin diyelim. Bu şekilde dua edelim.